Şimdi az önce söylemiştim, İngiltere'ye uzanacağız, son durumu öğreneceğiz diye. Neden? Çünkü Delta varyantı bir vaka patlamasına sebep oldu. Son 24 saati birazdan öğreniriz. Salgın tedbirlerinin bugün itibariyle kaldırılıyor olması ise bizim ana gündem konumuz. Çünkü salgın tedbirleri kaldırılırken Özgürlük Günü diye manşetler de atıldı. Sağlık Bakanı iki aşılı olmasına rağmen koronavirüs pozitif çıktı. Daha önce koronavirüsü atlatan Başbakan Boris Johnson, o da temaslı olduğu için şimdi karantinada, böyle bir durum var. Bir taraftan bütün kısıtlamaların kalkmasını destekleyenler var. Diğer taraftan da ülkede böyle ikiye bölünmüş vaziyette vaka sayıları tekrar yükselişe geçtiği için neden açılıyoruz diyenler var. Bugün başlaması beklenen açılmayı konuşacağız. Gazeteci Gülden Aydın yayınımıza katılıyor an itibariyle Londra'da. Gülden Aydın, günaydın.
Günaydın Buket.
Nedir vaziyet? Yani her şey açılıyor ama vaka sayıları da artıyor. Son 24 saatte kaç kişi korona pozitif? Hem onun bilgisini alayım hem de senden o beklentileri bir özetlemeni isteyeyim.
Peki, bugün Özgürlük Günü olarak adlandırılıyor İngiltere'de. Çünkü neredeyse tüm yasaklar kalkıyor. Maske zorunluluğu kalkacak en başta. Onun dışında gece kulüpleri açılıyor. Buralara girecek yani kişi sayısı da kalkıyor. Yani hınca hınç olabilir bu mekanlar. Onun dışında yine düğünler ve cenaze törenlerinde de kişi sınırlaması kaldırılıyor. Yani tüm yasaklar neredeyse bugün kaldırılıyor. Bu nedenle de Özgürlük Günü olarak adlandırılıyor. Ancak eleştiriler de var tabii Özgürlük Günü'nde. Bu sağlık sistemi üzerinde yine olumsuz etki yaratacağı yönünde endişeler var. Özellikle yeni yapılan bir modellemeye göre Ağustos ayından başlayarak vaka sayıları günlük 200 bine ulaşabilir. Böyle bir modelleme yapıldı en son. Hastaneye yatış sayıları da yine 2000'e üzerine çıkabilir. Bu da yine sağlık sistemi üzerinde büyük bir yığılmaya neden olabilir diye uzmanların bir eleştirisi var. Onun dışında senin de söylediğin gibi Sağlık Bakanı da son olarak yine koronavirüse yakalandı ve karantina altına alındı. Başbakan Boris Johnson ve Maliye Bakanı da kendisiyle bir temasta olduğu için onlar da dün itibariyle yine karantina altına alındı. Aslında Boris Johnson önce karantina altına alınmayacağını, kendisini almayacağını söyledi. Bunun yerine testler yapılacağını, günlük testlerle bir işlerine devam edeceğini açıklamıştı. Ama daha sonra muhalefetten gelen tepkiler üzerine bu kararından tamamen bir U dönüşü yapıp vazgeçti ve karantinaya gireceğini açıkladı. Bu da Başbakan Boris Johnson'a tepkilere neden oldu. Bu şu anda yanlış denilen bu karardan vazgeçildi.
Son olarak yine Başbakan Boris Johnson bir video paylaştı. Yol haritasının bir sonraki aşamasına, yani bu aşamasına geçilmek için tam zamanı olduğunu söyledi. Buna da neden olarak tabii sonbaharın geldiğini ve sonbaharda grip enfeksiyonu ile birlikte bu geçişin daha zor olacağını, bu nedenle geçiş döneminin çok uygun olduğunu söyledi. Eleştirilere bu şekilde yanıt verdi.
Bir geri adım olma ihtimali var mı Gülden? Yani kısıtlamalar tamamen kalktı ama vaka sayıları da böylesine artıştayken o ihtimal hala masada duruyor mu yoksa bu iş bitti mi?
Şu an için böyle bir ihtimal görünmüyor. Aslında hani buna yönelik kampanyalar da var. Yani sosyal medya üzerinden daha doğrusu insanların tepkileri var. Hani geri dönülmesi anlamında.
Evet.
Ancak şu an için görünmüyor. Ama özellikle ileri derece hastalıkları olanlar, yani kanser hastaları, özellikle onlardan tepki var. Özgürlük Günü olarak adlandırılan bugün de kendilerinin aslında özgürlüklerinden feragat etmeleri gerektiğini, çünkü maske takmanın zorunlu olmadığı bu dönemde hastalığın daha çok yayılacağını ve kendilerinin tehlike altında olduğunu söylüyor. O anlamda sosyal medya üzerinden <laughs> tepkiler yağıyor ama şu an için dediğim gibi böyle bir durum yok.
Şimdi Ocak ayından bu yana en yüksek günlük vaka sayısı 51.870 ki biz sıfırlandığını da konuşmuştuk. Fakat hayatını kaybedenlerin sayısına baktığımız zaman hani 51.000 vakaya yine hani tabii her ölüm acı ama 49 kişi hayatını kaybetti. Dolayısıyla aşılamanın bunda ölüm sayılarının azaltması noktasında faydası olduğunu görüyoruz galiba, değil mi? Öyle mi yorumlanıyor orada da?
Evet, aynen öyle yorumlanıyor. Başbakan Boris Johnson da kendini yine böyle savunuyor. Hükümet kendisini yine böyle savunuyor. Aşılamanın büyük bir hızla devam ettiği, zaten ilk aşı olanlar %86 gibi bir rakama ulaştı. İkinci doz aşı olanların sayısı, yani iki doz aşı olanların sayısı da 3'te 2 oranında şu anda. Bu nedenle hani geçilmesinin şu anda uygun olduğu görüşündeler.
Evet.
Son durum böyle. Onun dışında yine tamam evet diyorlar, vaka sayıları artış gösteriyor ama bu ölüm oranlarında, yani hasta ya da hastane yatış sayılarında herhangi bir yığılmaya neden olmayacak şeklinde bir savunma var. Bakalım tabii böyle olacak mı, göreceğiz ilerleyen aylarda.
Bakalım göreceğiz. Gülden Aydın, her şey açıldı vesaire. Bir taraftan da artıyor. Eminim sen de çok sıkıldın ama maske takmaya devam edecek misin? Edeceksin değil mi?
Bir daha alabilir miyim?
Sen maske takmaya devam edecek misin yoksa sen de tamamen özgürleşiyor musun?
Duyamadım.
Onu merak ettim.
Endişe var mı?
Açıkçası ben kapalı mekanlarda, bende endişe var. Kapalı mekanlarda özellikle takmayı düşünüyorum toplu taşımada. Çünkü <laughs> bilemiyorum şu an ne olacağını. Sağlık sistemi üzerinde yığılmaya neden olursa hani biz de bunlardan, ben de bunlardan biri olmak istemiyorum açıkçası.
Evet, aman dikkat, ben de böyle olmasını bekliyordum çünkü en nihayetinde bilmiyoruz o Delta, Delta Plus, belki Delta Plus'ın Plus'ı çıkacak yani sürekli kendini güncelleyen bir teknolojik cihaz gibi her gün bir şey, bir güncellemesi geliyor. Gülden Aydın teşekkürler. Londra'dan son durumu bize aktardı, önemliydi. İngiltere'de normalleşmede son adım artık başlıyor. Boris Johnson kendini izole etmiş olsa da bunun yani bu açılmanın şimdi çok doğru zaman olduğunu savunmaya devam ediyor. Çünkü sonbahara doğru girerken biz bir daha açılamayız